Merhabalar, günaydın. Hayırlı cumalar bu arada. 2021 model Ford Focus aracımız ve jant lastik uygulaması yapmış bulunmaktayız. Gördüğümüz gibi jantlarımız Arfeo, lastiklerimiz de 225 40 18 Dunlop LM705 serisi, en son çıkan seri. Ve göründüğü gibi araç üzerinde de uygulamamız bu şekilde. Tatlı bir görüntüye sahip oldu araç.
Var ya, kitap gibi olur.
Gördüğümüz gibi görüntümüz bu. Şöyle gösterelim. Şöyle sol taraftan da bakış. Aracımız gerçekten çok güzel ve çok tatlı durdu jantlar. Görüntüsü gayet şık. Renk olarak da uyumlu sağladı bir jantlarımız göründüğü gibi. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Allah hata kaza vermesin. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.